Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte sokak simidi yapacağız. Sokak simidine çok istek gelmişti. İstekleriniz doğrultusunda yapıyoruz. Lütfen yorumları yazın ve başka isteklerinizi bildirin. Şimdi malzemeleri saymaya geçelim. İlk olarak 250 gram unumuz var. Unumuzun protein değerinin 11'den yüksek olmasına dikkat etmeliyiz. Sonra 130 mililitre suyumuz var ama ılık su. Ve instant kuru hamur mayamız var. Tam olarak 2 tatlı kaşığı olmalıdır. Biz bu malzemelerle 3 tane simit yapacağız çünkü biz 3 kişiyiz. Ama siz isterseniz daha çok kişiyseniz eğer bunu 2-3 kat yapabilir ya da katlaya katlaya ilerleyebilirsiniz. Üzerini kaplamak için de herhangi bir pekmez, biz pancar pekmezi kullanacağız ve susam ihtiyacımız var. Şimdi annemi hamur yoğurmaya davet ediyorum.
Önce unumuzu hamur yoğuracağımız yüzeyin üstüne döküyoruz. Ortasında böyle bir çukur açıyoruz, bir havuz yapıyoruz. Kenarları yüksek, ortası çukur olması gerekiyor. Daha sonra bir miktar bir çimdik tuz alıyoruz. Tuzu da en dışa, hamuru, unun en dışına doğru böyle serpiştiriyoruz. Emre'nin de demin dediği gibi 2 tatlı kaşığı kuru instant mayayı birazcık daha koyayım. Yaklaşık yani bu paketin yarısı gibi oluyor. Su hakikaten ılık olacak. Yani ne sıcak ne soğuk, ılık bir su. Ama oda sıcaklığından biraz daha sıcak bir su. İçine koyuyoruz. İyicene karıştırıyoruz erisin diye maya suyun içinde. Sonra da bunu bir 5 dakika aktive olana kadar bekleyeceğiz.
Dıt dıt dıt.
Şimdi mayamız eridi güzelce. Bunu bu havuzun içine dökmeye başlayacağız. Ama hepsini bir kere de dökmüyoruz. Çünkü o zaman dışarı taşıyor. Bunu az az yedire yedire dökeceğiz. Son mayanın kalan kısmını da havuzuma döküp artık tamamen yoğurmaya başlıyorum. Hamur ilk başta çok vıcıkmış gibi geliyor ama daha sonra toparlanmaya başlıyor yoğurdukça. Böyle yaklaşık bir 10 dakika kadar yoğurmamız gerekiyor. Hamur toparlandı. İyice pürüzsüz hale gelene kadar böyle katlayarak birazcık daha yoğurmaya devam ediyorum. Dediğim gibi toplam bir 10 dakika kadar yoğurmanız gerekiyor. İyice güzelce bir top haline getirdikten sonra şu kabımın içine koyuyorum. Üzerini de Böyle kalın bir bezle örtüp, çok sıcak olması şart değil, oda sıcaklığında 40 dakika kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Gördüğünüz üzere hamurumuz iyice kabardı. Şimdi bunu içinden çıkarıyoruz. Şöyle hafif yoğurarak uzun bir hale getiriyoruz. Hamurumuzu tam ortadan ikiye bölüyoruz. İki eşit parçaya böldük. Sonra bu her parçayı da 3'e bölüyoruz. 3 eşit parçaya.
Ve toplam 6 tane parçamız oluyor.
Evet, şu biraz eşit olmadı, eşitleyelim. Evet, toplam 6 tane bezemiz oluyor. Şimdi 6 tane beze, top, parça oluşturmuştuk. Bir tanesini alıyoruz elimize ve böyle elimiz yardımıyla daha sonra da yuvarlayarak uzun bir fitil haline getireceğiz. Gibi iki tane eşit uzunlukta fitil elde ettik. Şimdi bunları birbirlerine dolamaya başlıyoruz. Simit şeklini vermek için. Bir bu uçtan doladım. Bir de ters istikamete bu uçtan doladım. Birini bir tarafa, diğerini de ters tarafına çevirerek bu şekilde birbirlerine doluyorum. Tamamen dolandıktan sonra böyle böyle kopabilir, yapıştırabilirsiniz koptuğu yerden. Getiriyorum, uçlarını böyle birleştiriyorum sıkıca, açılmayacak gibi birbirine dolayabilirsiniz de. Evet Emre, senin marifetlerini görelim bakalım.
Bunu fitil gibi yapmak için ne kadar uğraştığımı düşünmüştüm video başından beri.
Biraz uzun sürüyor.
Evet, o yüzden hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum. O zaman da ama iyi olmuyor. Önemli olan iyi olması, hızlı olması değildir.
Aynen. Sabırla, sevgiyle, şefkatle yapıyoruz değil mi?
Evet. Peki nasıl şefkatli yapıyoruz, ben onu anlamış değilim.
<laughs> Seviyorsun ya. <laughs> Şefkat oluyor işte.
Evet, okşuyoruz.
<laughs>
Birinci fitil en sonunda bitti. Şimdi ikinci fitil. Ama sabırla yapmak lazım. Sabır. Akan bir nehir. Evet, şimdi ikinci fitilimiz de uzun oldu. Ay, gülen yüz oldu.
Şimdi en eğlenceli kısmına geldik. Böyle bir çukur tabağa içine sıcak su koyduk. Yarısından biraz fazla. Ve bunun içine de 2 yemek kaşığı kadar pekmez koyuyorum.
Evet. Ve pekmezi iyicene suyun içinde eritiyorum. Başka bir tabağa da kavrulmuş susam koyduk. Bunların hazır simit susamı olarak kavrulmuşları da satılıyor. Bizim evde o kalmamış. Normal susamı yağsız bir teflon tavada hemen kavurduk. Kavrulmuş olarak kullanırsanız daha güzel oluyor. Ve evet, ilk simidimizin banyo zamanı geldi. Oradan aldığım gibi susamlı tabağın içine koyuyorum. Her iki tarafına da bol bol susam gelecek şekilde susamın içine bastırıyorum. Ve buradan alıp daha önceden içine yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin üstüne koyuyorum. Ve tekrar şöyle hafifçe üstüne bastırıyorum.
Anladım. Pekmez, şampuan, su zaten banyo. Sonra susam da havlu oluyor. Evet. Ama bu sefer değişik bir bakış açısı. Susamımız kalmadığı için çekirdekle yapmayı deneyeceğim. Önceden ısıttığımız fırını 180 derecede 12-13 dakika bekleteceğiz. Ve simitlerimiz sonra hazır olacaklar. Merhaba arkadaşlar, şimdi sıra tadımda. İlk önce acaba hangisinden başlasam? En son yediğimin 5 katı güzel.
Senin elindeydi, ondandır. <laughs> Emre, bir iç dokusunu da gösterelim mi?
Evet, gösterebilirsin, hemen açayım.
Evet, gördüğünüz gibi aynı sokak simiti gibi.
Bembeyaz.
Evet. Eğer dışını biraz daha yanık seviyorsanız o zaman bir iki dakika fazla tutabilirsiniz fırında. Ama dikkat edin yanmasın.
Ay çekirdekli. Beyaz ay çekirdeği içli. Bize geçelim. Şimdi deneyelim. Alıyorum. Susamlı klasik simit leziz. Normal sokak simidi. Vallahi sokaktan simitçiden almış gibi. Ama bu da yani değişik. Yani yeni nesili çağrıştıran Z kuşağı özeli bombastik fantastik bir simide benziyor. Ben Z kuşağı simidi seçiyorum. Bu tarifi evde denemeyi ve bir sonraki videolarımız ya da bir önceki videolarımızda seyretmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.